Merhaba arkadaşlar. Eğitimimize devam ediyoruz. Bu eğitim içeriğimizde ağlarla ilgili nasıl bilgi toplarız? Bağlı olmadığımız kablosuz ağlarla ilgili nasıl bilgi toplarız? Hangi bilgilere ihtiyacımız var? Hangi e, tool'ları, uygulamaları kullanacağız? Bunlara değineceğiz bu bölümümüzde. İşte bir önceki e, eğitimimizde Airmon N G ile e, nasıl monitör moda geçip bağlı olmadığımız ağları görebilirdik. Bunları görmüştük. Tekrardan manage moda nasıl geçirir bunları görmüştük. E, bu eğitimimizde de farklı bir program olan AirDump N G, yani dump, burada bilgi alma, e, yani bağlı olmadığımız ağlar hakkında bilgi toplarken kullanabileceğimiz bir uygulama bu da. Bunu nasıl kullanırız? E, hangi bilgilere ihtiyacımız var ağlarla ilgili onlara saldırmak için? Tabi buradaki amacımız bizim ağların şifresini kırıp onların internetini kullanmak değil. Saldırganlar bunu nasıl yapıyor ve bununla ilgili güvenlik önlemleri alırken neler kullanabiliriz? Bunlarla e, bizim gerçek amacımız. Evet, şimdi yavaş yavaş bunları nasıl kullanacağımıza geçelim arkadaşlar. Kali Linux'ümü açtım. Ee, burada gördüğüm gibi Wi-Fi kartım takılı şu an. Eğer sizin de takılı değilse ve elinizde varsa takıp aktif hale getirebilirsiniz. Wi-Fi kartım takılı. Ee, ne yapıyordum arkadaşlar? Şu an aktif halde olduğu için ve bilgi toplayacağım için monitör moda almam gerekiyordu. Monitör moda alırken de hangi e, uygulamayı kullanıyorduk? Airmon N G Start ve V LAN sıfır diyorduk. Hatırlayacağınız gibi. Enter dediğimizde run it as root. Root olarak bunu yapıyormuş. O yüzden biz de root'a geçelim. Yani yetkimiz yetmiyormuş Kali'de buna. Tekrar temizledim bunu. Airmon tire N G start V LAN sıfır diyorum ve ne yapıyorum arkadaşlar? Monitör moda geçmiş oluyorum böylece. Burada da görünüyor zaten. Geçtiğimizi görmek için de hatırlıyorsanız if E W config çalıştırıyorduk. Enter dediğimizde burada monitör moda geçtiğimizi görebiliyoruz. Buradan da baktığımızda şu an Wi-Fi kartımızın devre dışına alındığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? C T R L L deyip burayı temizliyorum. Airodump N G Bu da hazır olarak kurulu şekilde geliyor Kali'ye. Enter dediğimizde ne yapacaktır? Bize bir şey çalıştırmayacaktır ama bu e, airodump ng tire tire help'teki gibi bize bunun nasıl çalıştırılacağına dair dokümantasyonunu, hangi parametrelerle e, çalıştıracağımıza dair bilgileri veriyor. Bunları burada inceleyebilirsiniz. Ben şimdi ne yapacağım peki? Tekrardan bir ifconfig çalıştırıp burada V LAN sıfır mon yani monitöre geçtiğimi görüyorum. O yüzden bu V LAN sıfır monitör benim için gerekli. Çalıştırırken arkadaşlar nasıl çalıştırıyorum? Air, e, Airodump N G diyorum ve e, daha sonra V LAN sıfır monitör dediğimde arkadaşlar bize ne yapacak burada? Çeşitli bilgiler veriyor. İşte buradaki bilgiler ne? Şimdi bunları inceleyeceğiz. Burada veriler şu an akıyor. Artan ya da azalan şekilde e, verilerin aktığını görüyoruz. Biraz izleyelim. Sonra C T R L C ile bunları durdurup e, daha ayrıntılı e, bilgilerini nasıl oluyormuş bunlara bakalım arkadaşlar. Şu an veriler aktığı için bize e, farklı bilgiler veriyor. Değişen bilgiler olabilir burada. Evet, sanırım yeterli olabilir bu bilgiler bize. C T R L C ile durduruyorum arkadaşlar. İşte buradaki bilgiler bizim için ne? Şu an örneğin burada gördüğümüz bütün bunlar bize yakın ve uzaklığına göre değişen ne oluyor? Ee, modemler. Örneğin bakıyoruz burada B S S I D dediğimiz bilgi arkadaşlar bizim bu e, bize yakaladığı ya da e, Wi-Fi cihazımızda, Wi-Fi kartımızda gördüğümüz neyler? E, kablosuz ağ bağlantıları. Yani etrafımızdaki ya da apartmanımızdaki, dükkanlardaki, işte kafelerdeki ney bunlar? Modem cihazlarının M A C adresleri. Bu M A C adresleri ne yapacağız? Bu e, cihazlara, bu Wi-Fi, wireless kablosuz ağlara saldırırken kullanacağız. O yüzden bunu elde etmek bizim için önemli. Yani normalde verememesi lazım ama bu Airodump N G e, programının sayesinde bunları görüyoruz. Yani bu B S S I D altında olanlar o modemlerin neyleri? E, M A C adresleri. Örneğin benim e, I P adresim şu an, e, yani kullandığım modemim bu ve ne yapıyor bunu bana arkadaşlar? Buradaki power P W R ne yapıyor? Buradaki modemlerin bize yakınlığına göre sıralıyor. Yani buradaki negatif değer ne kadar büyükse, e, yani sıfıra ne kadar yakınsa bize o kadar yakın oluyor. Örneğin bu eksi birler çok önemli değil ama örneğin şurada eksi yirmi dokuz var. Bu benim modemim ve bana en yakın bu. Daha sonra ne varmış? İşte eksi elli altı var. Muhtemelen bir komşumun modemi bu da.
E, ya da işte burada eksi altmış beş var. Bu farklı bir yine, e, komşumun modeli muhtemelen, muhtemelen. İşte burada farklı yakınlığına göre, yani daha yakın olana saldırmak, daha kuvvetli sinyal almak için bizim için mantıklı olabilir. Bir diğer burada önemli bilgi arkadaşlar, burada işte kanal yani channel bilgisi. Bu channel'da arkadaşlar bizim internet hızımıza göre değişebilir. Örneğin internetimiz çok yavaşsa internet sağlayıcımızı arayıp ne diyebiliyoruz? İşte internetim çok yavaş deyip o da ne yapabiliyor? Bizim kanalımızı değiştirebiliyor. Yani buradaki, e, sayılar genellikle birden on üçe kadar değişiyor. Örneğin işte benim buradaki, e, neymiş kanalım? ikiymiş. Ben bunu arayıp işte benim internetimde sıkıntı var dediğimde o internet sağlayıcısı kanalı değiştirip bu sorunu çözmeye çalışabilir. İşte burada da veri akış büyüklüğü. İşte yine burada önemli saldırılarda kullanacağımız yine W P A iki yani W P A iki. Yani bu, e, o modemin güvenlik derecesini gösteriyor. Yani ne kadar güvenli olduğunu gösteriyor. İşte V P A hiçbir şey olmasaydı ya da belli, e, V P E gibi bazı güvenlikli olmayan şeyler olsaydı burada görecektik. Örneğin buradaki V P A ikiler gerçekten güvenlik seviyesi iyi olanlar olarak tanımlayabiliriz. Bu da bizim için önemli olacak. Buradaki E S S I D ise o, e, belirtilen modemin ismi oluyor arkadaşlar. Örneğin sadece burada, e, özel olarak belirtilen M Bezirci Balkon diye, e, burada tanımlamış. Yani burada, e, Air, Airodump N G sayesinde ne yapıyoruz? Bağlı olmadığımız modemler hakkında bilgi topluyoruz. Peki bunlar ne işimize yarayacak? Bu artık ağlarla ilgili bilgi toplama, e, eğitimimizde bunları niye kullanacağımızı göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki eğitimimizde görüşelim o zaman.